Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda iki bin yirmi yılının en iyi web sitelerinden bahsedeceğim. Aslında en iyi iki web sitesinden bahsedeceğim. Çünkü bu yıl en çok kullandığım web siteleri bunlardı diyebilirim. Aslında bir tanesini yılın son zamanlarına doğru keşfettim. Şimdi yalan olmasın. Ama yılın son zamanlarında keşfetmeme rağmen oldukça fazla kullandım ve sizinle de paylaşmak istedim. Bu videoda bahsedeceğim web siteleri hem dinlemeniz için iyi olacak, hem Hörverstehen'i geliştirmeniz için iyi olacak, hem de Schreiben'ınızı geliştirmeniz için, yani yazmanızı geliştirmeniz için iyi olacak. A birden C ikiye kadar herkesin fayda göreceği bu web sitelerini lütfen izleyin, kaçırmayın. Çünkü ben başka bir kanalda görmedim. Yani bilmiyorum, yalan olmasın, sonuçta her kanalı izleyemeyiz. Ama ben başka bir yerde görmedim. O yüzden izlemenizi tavsiye ederim. Ee, bir tanesi hani bu Audible falan var ya, Storytel vesaire, bu tarz şeylerin ücretsiz versiyonundan bahsedeceğim aslında. Biliyorsunuz hani bunlar biraz pahalıya geliyor her ay bir ödeme olduğu zaman. Bu bahsedeceğim web sitesinde tamamen ücretsiz dinleyebileceğiniz şeyler var, hikayeler var, romanlar var. O yüzden çok faydalı olacağını düşünüyorum. İkinci olarak bahsedeceğim şey ise aslında hepimiz tarafından çokça bilinen bir sözlük <laughs> markası ama e, tamamen farklı amaçla kurulmuş web sitesinin içinde başka bir şey var. Bugün de ondan bahsetmek istiyorum. Özellikle yazmanız için A birden C ikiye herkesin işine yarayacak bir web sitesi bu. Yeni keşfettim ve sizinle paylaşmak istedim. Çünkü benim çok işime yaradı. Almanya'da üniversitede olup da ödev yazanlar falan varsa, yazı stilini vesaire kontrol ettirmek istiyorsa ve bunun için para vermek istemiyorsa vesaire bahsedeceğim web sitesini kullanabilir. Bu web sitesinin ücretli versiyonu da var. Ücretli versiyonunu aldığınız zaman biraz daha iyi içerikler sunuyor. Ama ücretsiz olan versiyonunda da aslında sizi tatmin edecek kadar şey var. Yani ücretliyi almanıza da gerek yok. Dediğim gibi A birden C ikiye herkes fayda görecek bu videoda bahsedeceğim şeylerden. O yüzden lütfen izleyin. Evet, önce size Duden Mentor'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İsterseniz hatta şöyle yapayım. Siz de nasıl gireceğinizi görün. Ee, Google'dan şöyle Duden Mentor yazarsanız eğer direkt çıkıyor zaten. Buraya basıyorsunuz. Hemen bu sayfa geliyor.
Şimdi bu ne işe yarıyor? Şurayı ben bir kapatayım. Yine reklamlar falan çıkıyor. Der Duden Mentor verbessert Ihre Rechtschreibung, Grammatik, Zeichensetzung und Ihren Stil. Yani ne diyor burada? E, Duden Mentor sizin e, doğru bir şekilde yazmanızı, e, gramerinizi, işte noktanızı, virgülünüzü vesaire ve stilinizi e, düzenler, daha iyileştirir, kontrol eder diyor. Bakalım gerçekten <laughs> kontrol ediyor mu? Ee, dediğim gibi A birden C ikiye herkesin kullanabileceği bir program. O yüzden şimdi hemen A bir seviyesi bir cümleyi yanlış yazalım bakalım. Ich habe ein Bruder. Bakalım ne diyecek? Nasıl yani? Nasıl yani? Yalan söylüyorsun. Ich habe ein Bruder yazdım. Niye düzeltmedin? Şöyle yapalım. Aa, ben şok. Duden Mentor. O kadar övdük. Ich habe einen Bruder yazmıştık. Şimdi ben buraya fazladan bir boşluk koyacağım. Bakın ne dedi? Überzählige Leerzeichen entfernen. Yani diyor ki çok fazla e, boşluk bırakmışsın diyor. Çıkarman lazım diyor. E, sol tarafta da görüyorsunuz zaten Leerzeichen entfernen diyor. Bunu e, buradaki tik işaretine bastığınızda hemen kendi yapıyor zaten. Burada ne yazıyor? Zwischen Wörtern, Ziffern, yani açıklamasını da veriyor arkadaşlar. Bu bence çok efsane bir şey. Bilmiyorum şey biliyor musunuz? Ee, şurada yazayım hatta. Grammarly diye bir site var. Bu İngilizce için oldukça iyi bir site. Bilmeyenler varsa e, bunun da bilgisini vereyim. Gerçekten çok güzel kontrol ediyor yani Grammarly'de. Hatta e, eğer ücretlisini alırsanız e, size e, sinonim şeylerini de veriyor. Hani mesela bir kelimeyi yazmışsınızdır ama e, hoş bulmuyordur <laughs> Grammarly'de ve size diyor ki hani bunu yazmasan daha iyi olur. Yani çok e, wissenschaftlich durmuyor diyor. Çok e, bilimsel durmuyor diyor. Başka bir şekilde yaz diyor. Bence oldukça iyi bir site bu da. E, buna da bakabilirsiniz eğer İngilizce ile alakanız varsa. Aynen buna benzeyen bir sistem aslında Duden'da. Öyle bir şey yapmaya e, çalışmışlar. Eğer ki ücretlisini alırsanız size sinoniminin ya da e, işte kelimeyi güzel mi yazdığınızı vesaire onları da söylüyor. Burada sadece stilinizi kontrol ediyor eğer ücretsiz versiyonunu kullanıyorsanız. Dediğim gibi işte e, bu aradaki boşluğu sil diyor mesela. Hemen oka basıyorum, sildiriyorum.
Şöyle bir şey yapalım mesela. Ee, yanlış bir cümle yazayım. Çünkü bunu yapan çok kişi var. Ee, şeyi fiili iki kez kullanan. Deshalb möchte, dur bir dakika, möchte ich kein, çok saçma bir cümle ama neyse. <laughs> Deshalb möchte ich keine Kinder bekommen möchte diye iki kere möchte'ni kullanalım. İki kere möchte kullanalım. Bakalım ne diyecek. Möchte ich ne yazmış? Möchte ich keine Kinder bekommen möchte unbekannt, yani bilinmiyor. Ne diyorsun hacı diyor. Açıklamasına bakalım. In diesem Satz kommen zwei gleiche finite Verbformen vor demiş. Yani burada diyor ki iki tane finite verb kullanmışsın diyor. Niye kullanmışsın? Birini sil diyor. Aslında söylüyor da size nedenini. Hani ücretsiz versiyonunda bile size söylüyor ne yapmanız gerektiğini. Bitte überprüfen Sie, ob die Verbformen korrekt gebildet sind. Lütfen dikkat edin. Doğru mu kurdunuz bir bakın diyor. Şimdi size kendi e, yazdığım şeyden, kendi yazdığım ödevden cümlelerimi yazayım. Mesela diese Arbeit nimmt Ausdrucksformen dieser bilingualen Sprecher in den Blick. E, problem bulamadı. Şöyle yazsaydım mesela, harf hataları da yapabiliyoruz. Oluyor böyle şeyler. E, biliş diye bir kelime yok aslında. E, küçük harfle yazarsanız var diyor. Burada gördüğünüz gibi. Ne yazmış? Falls dieses Wort weder ein Substantiv noch Teil eines Eigennamens ist und es auch kein Wort einer anderen Wortart ist, das substantiviert ist, wird es klein geschrieben diyor. Yani burada açıklamasını uzun uzun yapıyor size. Burada eğer diyor biliş yazacaksan biliş yazamazsın diyor. Küçük harfle yazman gerekiyor diyor. Siz bunu eğer tamam derseniz de okeyliyor. Ama e, tabii ki burada anlamsal olarak e, kontrol etmediği için biz burada Blick yazıyoruz. Ya bunun güzelliği aslında size yanlış yaptığınız yeri gösteriyor. E, ve sizin onu düzeltmenizi sağlıyor aslında. Çünkü kontrol ediyorsunuz, bakıyorsunuz, e, hatanızı fark edemiyorsunuz. Onun için aslında bu uygulamayı dediğim gibi hani anlamsal olarak size bir şey söylemez. Sadece stilinizi kontrol eder, gramerinizi kontrol eder bu site. O açıdan iyi. Devam edelim mesela. Başka ne yazmışım ben? Devamında Es ist relativ verbreitet, Dass diese während eines gesprochenen oder geschriebenen Dialogs beide Sprachen oder Sprachvarietät, Sprach, ne yazmışım? Sprachvarietäten oldu mu? Ha, Sprachvarietäten verwenden. Mesela iki kere yazdım mesela. Yazayım. Hızlı hızlı yazayım bakalım. <laughs> Yalan yanlış yazayım, o bana söylesin. Und sogar umschalten. Dieser Wechsel wird, Wechsel de yanlış yazdım mesela. In den folgenden Kapitel näher erläutert werden. Karnım gurulduyor. <laughs> Evet, bakalım. Ee, ne demiş? Eines gesprochenen oder geschriebenen Dialogs. Eğer bu adjektifi bir isim olarak kullandıysanız diyor, burada büyük yazmanız gerekiyor diye işaretlemiş. Ama ben bunu düşünüyorum. Acaba öyle mi kullandım diye, isim olarak mı kullandım? Hayır, isim olarak kullanmadım. Çünkü burada e, diyaloğu niteliyor. Bunu bir e, adjektif olarak kullandım. O yüzden bunu düzeltmeme gerek yok. Bakıyorum. Sprachvarietäten verwenden. Bakıyorum. Hmm, evet yanlış yazmışım diyorum. Onaylıyorum. Ee, diese Wechsle. Eğer diyor Wechsle yazacaksan Wechsle'yi küçük yazacaksın diyor. Hatta burada açıklama yapmış. Falls dieses Wort weder ein Substantiv noch ein Teil eines Eigennamens ist und es auch kein Wort einer anderen Wortart ist, das substantiviert ist, wird es klein geschrieben diyor. Ama benim aslında burada demek istediğim şey bu değildi. Wechsel yazmak istiyordum ben. Wird in den folgenden Kapitel zusammengehörige Wortgruppe. Ha, burada da diyor ki kelime grubu mu diyor. Hayır. Hayır diyorum. Yani biraz daha geliştirilmesi gerekiyor belli ki ama hiç fena değil. Bakalım. Devam edelim. Code switching ist, bu code switching'in kısaltması, innerhalb der Linguistik ein breit diskutiertes Feld. Hmm. Virgül koymayayım. Ben e, bir şeyleri atlayayım şimdi, bakalım ne diyecek. Das in der Forschungs Literatur aus verschiedenen Perspektiven untersucht werden diyeyim mesela. Hemen şurayı işaretledi. Gördüğünüz gibi Komma einfügen diyor. Evet, doğru söylüyor. Buraya bir tane virgül eklemem gerekiyor. Neden? Çünkü Code Switching ist innerhalb der Linguistik ein breit diskutiertes Feld diyorum. Sonra virgül koyuyorum. Ee, bir yan cümle yapıyorum çünkü. Das in der Forschungsliteratur aus verschiedenen Perspektiven, Perspektiven yazmışım. Onu neden şey yapmadı? Perspektiven untersucht werden değil aslında wird olacak. Bunu da söylemedi. Untersucht wird. Devam edelim. Dabei werden einerseits, yanlış yazayım bilerek. Ee, strukturell, biraz yanlış yazayım, bakalım ne diyecek. Aspekt, andererseits böyle yazayım. Funktionales Aspekt dediğim. Şu an yanlış yazıyorum. Erforscht. Bakalım ne diyecek. Hemen dedi, gördüğünüz gibi einerseits değil einerseits olması lazım dedi. Doğru dedi. Kabul ediyoruz. Ee, einerseits ne? Dabei werden einerseits strukturell Aspekt dedim. Onu algılayamamış, bunu herhalde adjektif olarak gördü. Sadece çekimlemedi. Şöyle olması lazım. Dabei werden einerseits strukturelle Aspekte, andererseits burada söyledi. Andererseits olacak dedi. Yanlış yazmışsın dedi. Andererseits funktionales Aspekte. Bunu çok şey yapamamış, anlayamamış. Funktionale Aspekte olması lazım. Biraz geliştirmesi lazım ama yine de iş görüyor. Burada bunu da işaretlemiş mesela. Hacı bu ne diyor?
Ne yazdın sen diyor. Ama bu benim kısaltmam olduğu için ona bir şey yapmıyoruz. Evet, bu bu kadardı. Bakalım bu neymiş? Ha, bu arada eğer ücretlisini alırsanız kendinize bir e, sözlük de oluşturabiliyorsunuz. O da güzel bir uygulama. Onu da yapabilirsiniz. Yani bütçeniz varsa, eğer ki sürekli ödev yazıyorsanız vesaire, e, yani seviyeniz yüksekse eğer ücretlisini alabilirsiniz tabii. Bir sonraki bahsedeceğim şey de vorlese nokta net. Yine vorlese nokta net yazarsanız direkt çıkar zaten. Gördüğünüz gibi burada e, Krimi, Kinder- und Jugendliche, Romane, Erzählungen, Liebe, Leidenschaft, Sächliches, Geistiges, Hörspiel, Bühne, Brüder Grimm'den tutun da sadece Brüder Grimm'i görüyorum şu anda. <laughs> Neyse, yani bir sürü kitap var, söylemek istediğim bu ve ücretsiz çoğu. Bakalım mesela Krimi'ye girelim. Şurayı kapatalım. Alle kostenlosen Hörbücher diyor. Şuraya basalım. Hmm. Mesela Sherlock Holmes'un Krimisi varmış. Bu ücretsiz tamamen. Buna basıp dinleyebilirsiniz. Ya da Edgar Allan Poe, William Wilson. Yani gördüğünüz gibi şurada gördüklerinizin hepsi ücretsiz. Burada yazanların hepsi ücretsiz. Yani aslında konusu önemli değil. Yeter ki açın, dinleyin. Almancanız gelişsin. Ben şuradan bir tanesine basayım mesela. Şuna basacağım. Brüder Grimm. Gördüğünüz gibi burada basıp dinleyebiliyorsunuz ya da e, download yani indirebiliyorsunuz. E, indirip telefonunuzdan da gayet dinleyebilirsiniz. Hani e, internete bağlı olmadan vesaire. O şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle basayım, bir kısa dinleteyim.
Die beiden Wanderer, Berg und Tal begegnen sich nicht.
Maalesef e, daha fazla dinletemem telif hakları mevzusundan dolayı. Ama gördüğünüz gibi böyle. Yani gayet güzel, gayet net. Okuma şekilleri gayet anlaşılır. A birden C ikiye herkesin işine yarayacağını düşünüyorum. Eğer A birseniz bakarsınız burada Kinder bölümüne. Yine Alle kostenlose Hörbücher'e girersiniz. Buradan görürsünüz hangileri olduğunu. Bakıyorsunuz işte Alice in Wunderland, e, Alice in Wonderland yani Alice Harikalar Diyarında kitabını Almanca olarak ücretsiz bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Bakıyorsunuz burada e, indir seçeneği var. İndiriyorsunuz ve dinliyorsunuz. Yani oldukça iyi bir site bence. Kesinlikle herkesin bakması gerektiğini düşünüyorum. Yani Geistiges yazıyor bakın burada hani. Gördüğünüz gibi her tür kitap mevcut.
Buradan istediğinizi seçip istediğinizi indirebilirsiniz, istediğinizi dinleyebilirsiniz. Çok güzel bir uygulama, çok güzel bir web sitesi. Umarım işinize yarar. <laughs> Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyifli bulmuştur ve keyifle izlemişsinizdir diyorum. Umarım bu bahsettiğim web siteleri benim işime yaradığı gibi sizin de işinize yarar diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.